Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi zişşani azimil burhani şedidi sultani maşaallahu kana. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve va'dike mesteda'tu ve a'udhu bike min şerri ma sena'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme eblig ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun son peygamberine, aline, ashabına, onun yoluna tabi olanların üzerine selatü selamlar olsun. Değerli kardeşlerim, sohbetimiz bu akşam, evet, kudreti, ilmi ve sır perdesi hakkında olacaktır. Aleyna aleyküm selam. Cümleten hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, son derece güçlü görünmek ve güçlü olmak, ibadet konusunda, taatinde kuvvetli olmak ve ilmin sır perdesine erişmek için sırlı esmayı sizlerle paylaşacağız. Bu esmanın sırları, hakikatleri, özellikleri nelerdir? Evet, bu mübarek ismi şerifin özellikleri. Bu mübarek ismi şerifi okuyanların himmeti ve hikmeti artar. Bedeni ve ilmi zayıflıktan kuvvetlenir. Kıymetli kardeşlerim, zalim bir kimseyi kendisinden uzaklaştırmak, zulmünden kurtulmak ve onu perişan etmek için 1000 defa bu esma niyet edilerek okunur Allah'ın izniyle. O zalim o beldeyi terk eder. Bir kimsenin güçlü bir düşmanı olursa onu gerçekten üzerinde bir kötülük ve şerrinden korunmak ve ondan muhafaza olmak için ne yapacak?
Öncelikle undan ceviz tanesi kadar hamur yapacak ve sonra arkasında küçük küçük yapacak. Bunlardan 9 tane yapacak. Her biri ceviz tanesi kadar yaptığı zaman ne yapacak? Bu esmayı yazacak. Esmayı, yani bu esmayı yazacak. Her birinin içine koyacak ve o zalimin bulunduğu yön, bulunduğu belde o tarafa dönecek. Her birini atarken bu esmayı ya diye başlayacak. Ya esmasıyla diye başlar. Bu esmayı ne yapacak? Her biri ayrı bu tarafa değil, her biri zalimin bulunduğu, şerrinden korkulan ve gerçekten insanlara zulmeden kişiye bu esmayı zikredecek ve her bir hamur tanesini o tarafa atacaktır. Güçsüz olanlara, mazlumlar bu ismi celili 1000 defa okurlarsa maksatları biiznillahü teala acilen ulaşacaktır. Ve darda kalanlar, sıkıntıya düşenler, sıkıntılarında kurtulmak isteyen, kısa zamanda bütün sıkıntılarında kurtulmak isteyenler ne yapacak? Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okuyacak ve arkasında bu esmayı ne yapacak? Arkasında bu esmayı 113 defa zikredecektir. Mutlaka kim bunu derse Allah bela ve musibetleri o kişiden uzaklaştıracaktır. Aleyna aleyküm selam. Akşamınız mübarek olsun. Cümleten hoş geldiniz. Evet değerli kardeşlerim, sabah namazından sonra 1000 defa bu esmayı okuyan dünya ve ahirete ait ne kadar dilekleri, duası, istekleri varsa, dünyada olan istekleri, ahirette olan istekleri Allah'ın izniyle bu esmayı zikreden ve bu esmayı sayı adedi kadar zikreden Allah'ın izniyle nail olacaktır. Bu ismi şerifi adet haline getirenler, yani her gün okuyanlar maddi ve manevi yüklerini Allah hafifletecek ve geliri yükselecek, gelir gücüne sahip olacak, ruhu güçlenecek ve bu zikir Azrail aleyhisselamın esması olduğu için Azrail aleyhisselamın zikridir. Azrail aleyhisselam bu zikir sayesinde ve sürekli bunun ruhaniyeti, bunun yaratılışı bu zikirle kendini ayakta tutuyor.
Rüzgarın her türlü felaketinden korunmak ve bu rüzgarın her türlü felaketinde, rüzgardan gelecek her türlü felaketten korunmak için ne yapacağız? Bu esmayı 1806 defa zikredeceğiz. Bu ismi şerifi her gün sayısının adedi, evet sayısının adedi zikreden kimse elbette çalışması zayıf olursa Allahu Teala o kimsenin azalarını kuvvetlendirecektir. Hatta gece kalkıp gündüz oruç tutsa bile kendisi için meşakkat hasıl olmayacaktır. Halinde niyeti kuvvetli olup zihni de sırlı ilimlere hasıl olacaktır. Ve bu esmanın vefkini mes'ud bir saate, yani eşref saati dediğimiz sabah namazından önce veya ikindi namazından sonra bu ismi şerifi 1000 defa zikredecek ve bunu da virt haline getirecektir. 41 gün boyunca bütün düşmanlarına galip olacaktır. Bu ismi şerifi daima okuyan kimse onun karşısında ona kötülük etmeye cesaret etmeyecektir. Bu ismi şerifi daima zikreden bir kimse her türlü yorgunluklara, zahmetlere, meşakkatlere son derece güçle karşı duracaktır. Vücudunda zafiyet, kansızlık ve takatsizlik olan bir kimse bu esmanın vefkini cuma günü ne yapacak? Sela vaktinde bir kağıda normal bir tükenmez kalemle yazacak ve bunu içme suyu ile sildikten sonra 13.454 defa, yani o günkü cuma günün gece 12'sine kadar bu sayı bitirecek. 13.454 defa okuyacak ve bunu dedikten sonra bu suyu 10 gün müddetle bu suyu içerse sabah aç karnına kendisine sır alemin perdeleri açılacak. Esrar alemin perdeleri kendisine açılacak. Gizli ilimlere, evet, keramet mertebelerine erişecektir. Allah'ın izniyle zekası zekaların üzerinde, basireti daha kuvvetli ve insanların ne düşündükleri, insanların ileride olacak, bulunduğu beldede olacak hadiseleri önceden Allahu Teala kendisine bunları bildirecektir.
Evet kıymetli kardeşlerim, bu esma yanında önemli, tesirli bir dua var. Bu dua hangi duadır? Bismillahirrahmanirrahim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim. Bu duayı da yanında günde 3 defa okursa Allah'ın izniyle bütün sıkıntılarından kurtulacaktır. Bu esma hangi esmadır? Bu esmanın adedi nedir? Bu esmanın en küçük adedi kıymetli kardeşlerim 116'dır. En küçük adedi ebced değeri olarak, ama en büyük adedi kıymetli kardeşlerim sırlı aleme, sırlı ilimlere ve havvas, özellikle havvas ilmine vakıf olmak isteyen ne yapacak? Bunu 10 gün süre zarfında 13.454 defa okursa, özellikle bunu cuma günü başlaması daha makbul olur. Bu esma hangi esmadır? Bu esma Allah Celle Celaluhu'nun esmalarından bir tanesi. Ya Kavi, Ya Kavi, Ya Kavi. Evet kıymetli kardeşlerim, Ya Kavi esmasından bahsettik. Sırlarından, faziletinden. Ya Kavi esmasının sırları ve bunun özellikleri, özellikle mana aleminde, keşif aleminde, bedeninde olan çakraları aşmak için 10 gün süre zarfıyla bedende çakralar var. Bazıları diyorlar ki bizde yıldız düşüklüğü, kıymetli kardeşlerim, insanlarda yıldız düşüklüğü olmaz. Çakraların tahrip olması vardır. Çakralar tahrip olursa, çakralar ne işe yarıyor? Çakralar genelde insanlarda nazarın, büyünün, musallatın olduğu noktalardır. Şeytanlar o noktadan giriş yapıyorlar. Bir insanın göz nazarı değdiği zaman çakra noktalarından değiyor. Vücudun diğer noktalarına değmiyor. Onun için bu çakraları, o noktaları kapatmak, kuvvetlendirmek ve üçüncü gözümüz dediğimiz epifiz bezini aşmak, yani hakikat alemini görmek, orada ervahlar ile, yani Evliyaullah'ın, sıddıkların, şehitlerle buluşmak, onlardan himmet ve ders almak için ne yapacağız kıymetli kardeşlerim? Ya Kavi Celle Celaluhu esmasını muhakkak verdiğimiz sayı, evet sınırlı, bu sayıyı aşmayacağız, eksik de olmayacak. 13.454 defa okuyacağız. Bunu 10 gün zaman diliminde bitireceğiz Allah'ın izniyle. O zaman o çakralar bölümü Bazıları o çakraları bilmediği için çakralar nasıl çalışır ve nasıl açılır ve insan vücuduna nazar hangi noktadan değiyor? İşte o çakralar bölümünde insana nazar, haset değiyor. Şeytanlar ve musallatlar, büyücüler o noktalara saldırıyorlar. O noktaları şeytanlardan, cinlerden ve büyüden, musallattan kurtarmak ve önlemek için, kapatmak için Ya Kavi esmasını, Ya Kavi, Ya Kavi esmasını okuyacağız 13.454 defa. O zaman şeytanlar da, cinler de, büyücüler de ve musallat artık o insanın bedenine saldıramayacaklar. O insana göz nazarı, haset, nefis nazarı dahi değmeyecektir. O çakralar işte orada bir insan abdestsiz gezdiği zaman, namazsız, niyazsız, takvasız olduğu zaman o çakralar tamamen tahrip olur ve o insan nazar değmeye başlar. Haset değer, musallat değer ve o insana şeytan ve ifritler saldırmaya başlar. Ve bu insan zannediyor ki onda yıldız düşüklüğü vardır. Yıldız düşüklüğü değil. Ruhun, musallatın, büyünün, şeytanın tesiri altına girdiği için o çakralar insan ruhun giriş kapılarıdır. Onları kuvvetlendirmek ve şeytanlara, büyücülere, musallata ve göz nazarını kapatmak için Ya Kavi esmasını verdiğimiz sayı üzerine okuyacağız ve bunu bırakmayacağız. Yani virt haline, adet haline, yani her gün okumak nedir? Her gün okumak demek virt haline, yani adet haline tekrarlanan bir şey demektir. Onun için biz bütün bedendeki olan göz çakralarını, epifiz bezini aşmak için, mana alemine, sır alemine girmek için bu esmadan elimizi ayağımızı çekmeyeceğiz. Dilimiz sürekli bunları zikredecektir. Evet kıymetli kardeşlerim, bu akşamki sohbetimiz Allah'ın izniyle burada noktalayacağız. Kıyamet malumuz herkesin bildiği bir şeydir. Değerli kardeşlerim, sela vaktinde çalışıp çalışmamadığınız, sela vaktinde müsait olup olmadığınız, bu sizin kişisel bir hayat tarzınızdır. Bu esmanın şartları budur. Esmanın şartlarını kişilerin saatlerine veya çalışma şartlarına bunları getirip uydurmak veya eşitlemek bizim öyle bir lüksümüz yoktur. Kıymetli bu eseri yazan Büyük Evliyaullah'tan ve sırlı ilimlerin babası olarak bilinen Bu esmanın saatini ve günü verilmiş. Maalesef sizin için herhangi bir eğer cevap olsaydı size bunu beyan ederdik. Ama bunu muhakkak neden sela vakti? Çünkü eşref saati, duaların reddedilmediği saat, kabul olundu. Yani sema kapıların açıldığı saate denk geldiği için oradan başlamak daha makbuldür. Kapı kapandıktan sonra istediğiniz kadar okuyun. İstediğiniz kadar devam edin. Yani o esnada o esma o niyetle başlayan niyeti arş-ı aladan o kapıdan içeri girer. Niyet içeri girdi mi okumanızı 10 gün içinde bitirmeniz sıkıntı değil. Ama o saate uydurmanız daha mantıklı. Burada elle yapılacak bir iş yoktur. Şehadet parmağınıza zikirmatik denen bir teknolojinin ilerlediği çağdayız. Zikirmatik 3 lira veya 4 lira, 5 lira, bilemedim 10 lira. Zikirmatik her yerden satılıyor. Yani şehadet parmağınıza takar, her seferinde okuduğunuz esmayı iki tane küçük düğme var. O düğmeye bastıkça o da sayı 1, 2 bu şekilde devam eder. Yani 10.000'e kadar, 13.000'e kadar, 14.000'e kadar hangi esmayı okuyacaksanız ona göre kendinizi ayarlarsınız. Onun için esma benim müsait zamanıma denk gelmiyor diyorsanız bu sizin tamamen kişisel bir sorunuzdur. Biz size esmanın saatini, yani hangi saatte okunmasını, tesirinden bunu beyanatını yaptık fayda almanız için. Siz de bunu dille yapacaksınız. İşinize de mani değil, çalışmanıza da mani değil. Sadece bir yerde herhangi bir milyoncuda veya herhangi bir, hayır kesinlikle manasını düşünerek okunulacak bir kaidesi yoktur. Esmayı hayatınıza geçirmek önemli kıymetli kardeşlerim. Esmanın sırlarını o esmaya göre de amel edilmeli. Yani takva, salih bir amelimiz olmalı. Salih amel deyince öyle aklınıza büyük kocaman şeyler gelmesin. Salih amel sadece Allah'ın yasak kıldıklarından uzak durmak, izin verdikleri ise onlarla mubah bir yolda yaklaşmaktır. Onun için kıymetli kardeşlerim, kıyamet saati gün geçtikçe yaklaşıyor. Kıyametin alametlerinde küçük alametlerden sadece bir tanesi kaldı. Sadece bir tanesi. Eğer bu küçük alamet de tamamlanırsa sıra büyük alametlere gelecektir. Büyük alametler ise peş peşe, yani böyle 6 ay 5 ay arasında büyük alametler hepsi sırayla olacaktır. Bu küçük alametlerden sadece kalan bir tanesi Melhame-i Kübra'dır. Melhame-i Kübra.
Küçük alametleri hepsini sırasıyla baktık, tekrar gözden geçirdik. Yeryüzünde bunlar hepsi gerçekleşmiş. Onun için ahirete yatırım yapalım. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun. Bu konularda kanalımızın daha iyi bir seviyeye gelmesi için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizden istirham değerli kardeşlerim. Akşamınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.